Sabaha kadar. Dünya o kadar büyük ki, bir noktayım ortasında ne yapsam. Bazen de o kadar küçülüyor ki dünya, devrilecek sanıyorum kımıldarsam. Hayat o kadar uzun ki, öyle bitmez geliyor ki bir an. Bir de bakıyorum o kadar kısalıyor ki. Ne çıkar diyorum bir hayattan. Saadet o kadar lazım ki yaşayana. Billahi can verir uğrunda insan. Hem o kadar boş ki mesut olmak, gün yüzü görmeden ölenlerin arkasından. Ben o kadar önemli kişiyim ki, o kadar iyiyim ki aklım ve düşüncelerimle. O kadar da fenayım ki ben delice niyetlerimle. Gece ne kadar karanlık ve sessizsin. Öyle kaplıyorsun ki evleri, yolları, denizleri. Hem o kadar aydınlık ve seslisin ki çılgınca coşturuyorsun bizleri. Sabah bir yeni dünya gibi geliyorsun. Öylesine süslü, öylesine sadesin ki. Sen o kadar güzelsin ki sabah, o kadar güzelsin.